Hala beraber miyiz? Belki bir önceki bölümde ayrıldık veya şu anda beraber devam ediyoruz. Şu sıralar sık sık televizyonda da bahsediliyor timus bezinden. Bağışıklıkla ilgili olduğundan, biz çocukken ne kadar büyük ve sonra biz büyüdükçe ne kadar küçüldüğünden belki hepiniz aşinasınız. Yogada timus bezini uyarmak için bir çalışma var. Bunu normalde iki parmakla yaparlar ama biz biraz daha çocuk yogasındaki gibi içine neşe katmak için, N vitamini katmak için yumruklarımızı kullanacağız. Tarzan gibi yapacağız. Tarzan'ı hatırlıyorsunuz hepiniz. Nasıl bağırırdı ormanda? Öyle bağıracağız. Belki biraz deşarj olmamız için de hepimizin buna ihtiyacı var. Hafifçe sesimizi yükseltmek böyle bir çalışmanın adı altında hepimize iyi gelebilir. Şimdi ellerimizi yumruk yaptık ve yumruğumuzu göğüs kemiğinin biraz üzerine doğru tıpkı Tarzan gibi ve A sesi çıkararak hep birlikte bağırıyoruz. A. Nefesin bitince tekrar nefes al. A. Çok daha enerjik ve canlı hissediyoruz değil mi? Elleri rahatlat ve derin bir nefes alıp ver. Yine kendimizi daha güçlü, enerjik hissetmemizi sağlayacak bir kriya, arınma çalışması. Hak kriya deniyor buna. Biz oturarak yapacağız. Ellerini ileriye doğru uzat ve dirseklerini geriye, kendine doğru çekerken baş parmaklarını içeri al ve ellerini yumruk haline getir. Ve sesini dışarı bırak çıksın. Ha! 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 Ve şimdi yukarıdan aşağı. Yukarı kaldır ellerini. Baş parmakları içeride, dirseklerini aşağı çek. Ha! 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 Ve rahatlat. Birkaç derin nefes alıp ver. Vitaminle dolduk mu hepimiz? Neşe vitaminiyle. Bedenimiz için belki daha çok meyve yiyoruz. Bu ara immün haplar kullanıyoruz. Bir sürü destek alıyoruz ama ruhumuzun da vitaminlere ihtiyacı var değil mi? Hele ki böyle birbirimizden ayrı düştüğümüz bu zamanda ruhumuzu da unutmayalım. Şimdi Biraz da vitamin S alalım. Bu nasıl olacak? Sevgi yani. Dediğim gibi hepimiz ayrı kaldık. Belki birbirimize sarılmıyoruz. Birbirimizi dışarıda öcü gibi görüyoruz. Bir iki gram dışarı çıkıp bir şey almaya çıktığımızda herkes uzak durmaya çalışıyor doğal olarak. Ama bu bedenin ve ruhun daha güçlü, canlı, sağlıklı olması için aslında dokunulmaya çok ihtiyacı var. Madem başkaları bize dokunmuyor, biz de kendimize dokunacağız. Peki. Bacaklardan, ayaklardan başlayalım. Hafifçe bacağınızı, sağ bacağınızı sol bacağın üzerine doğru alabilirsiniz. Sol el üst, altta, sağ el üstte olacak şekilde elleri üst üste getirdik ve ayağın parmakların ucundan başlayarak yukarı dize doğru ve aşağı. Yukarı, aşağı. Bunu bir yağ sürerek de yapabilirsiniz bacaklara veya bu şekilde kuru da yapabilirsiniz. Daha yavaş yapabilirsiniz. Ellerin altındaki hisle, duyumlarla kalarak veya daha canlandırıcı bir şekilde hızlandırabilirsiniz. Ve sonra dizden bacağı indiriyorum. Kasa, dize, kasa, dize, kasa, dize ve diğer bacak. Ayağın üzerinden dize ve aşağı, dize ve aşağı. Belki daha yavaş, belki daha hızlı, kendi ritminde. Bedenine dokun. Çünkü beden bunu sever. Ve dizden kasığa ve tam tersi yol. Hafifçe bastırarak. Peki, şimdi ellerimizi arkaya götürüyoruz ve arkada daireler çiziyoruz. Belin ortasından oturduğumuz yerde dışarı doğru, ortadan dışarı, kalçaya doğru sızarak. Ve tekrar oturduk. Şimdi kollar. Ellerin üst kısmından, parmaklardan omuzlara. Sağ kola dokun. Bilezikleri çıkarınca daha rahat olacaktır. Ve şimdi sağ elle sol kola. Bir rüzgar gibi sol kolun üzerinden tatlı bir rüzgar gibi geç. Daha belki yavaş. Daha hisli.
Nasıl bedenin daha iyi hissediyorsa. Ve şimdi yine kol altlarındaki lenfatik sistemi uyarmak için ve yine bağışıklığımızı ve hem de o dokunulmanın hazzını almak için sağ kolu yukarı kaldırıyoruz. Her iki elim birbirine değiyor. Sol elim sağ avucumdan sağ kol altıma ve bedenimin sağ yan tarafına ve oradan yukarı. Ve sonra değiştir. Özellikle avuçlar birbirine temas etsin. İki elin birbirine teması gerçekten çok iyi hissettiriyor. Eğer bir yağ olursa çok daha kolay, bedenimize sevdiğimiz bir yağı sürebilirsek çok daha kolay akar eller. Ve rahatlattık. Derin bir nefes alıp ver. Ve şimdi ellerimi çaprazlıyorum. Sağ el sol omuzda, sol el sağ omuzda. Omuzlardan kaydır. Birbirine doğru çekerek. Ve rahatlat. Şimdi göğüse getir. İki göğsün üzerinde eller. Ve içeriden dışarıya doğru daireler. Avucun içini kullan. Ve şimdi karna getir. Sağ el altta, sol el üstte. Saat yönünde daireler ve saat ters yönünde. Ve tekrar saat yönünde bitir. Ve rahatla. Yüze de geçelim mi? Peki. Şimdi işaret parmaklarını şakaklarına getir ve daireler geriye doğru. Hafifçe bastırarak. Ve alnında, iki kaşın ortasının biraz üzerinde. Saat yönünde, iki parmağınla ve diğer yöne. Burnunun iki kenarına parmaklarla bastırarak dışarı doğru daireler ve ters yönde. Çenene ve ters yönde. Ve şimdi sanki kulağını çekermiş gibi kulak memesini yakala, hafifçe aşağı doğru çek ve yukarı doğru ellerini kaydırarak kulağını güzelce hafifçe sıkıştır ve çek aşağı doğru.
Ve rahatlat ellerini. Birkaç derin nefes al. Tüm bedenine neredeyse dokunuldu. Bir tek sırtımıza ellerimiz pek ulaşmıyor önden, dokunulmadı. Ama yine de bunun yarattığı genişleme hissini, canlılığı fark et. Hepimizin evrenin bu kasıldığı, içeri kapandığı zamanda o genişlik hissini yeniden yakalamaya, hissetmeye ihtiyacı var. Umarım birazcık olsun yüzünüz gülmüştür, bedeniniz gülümsemiştir. Katılan herkese, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Siz de bana çok iyi geliyorsunuz şu anda. Namaste.